Merhaba arkadaşlar, ben Hakan, The GameOver ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oynayacağımız oyunun adı The Very Organized Thief. Çok organize hırsız. Oyun güzel bir oyun. Hırsızlık oyunu. Tabi hırsız oyunda başka bir şey yapmıyor. Hırsızlık. Hırsız başka ne yapar ki? Ne yapar acaba? Hırsız eşya çalar. Eşya çalar. Başka bir şey yaptığını bilmiyorum ben. Oyunumuzda bir liste veriyor bize. Hırsızın çalacağı listeler. Nasıl bir şeyse artık. Hırsız listeyle güzel. Space ile oyuna başlıyoruz. Elimizde bir fener oluyor oyuna başladığımızda. Ve evet geldi. Elimizdeki feneri sağ klikle aç kapa, buradaki ışıkları aç kapa aç kapa aç kapa yapabiliyoruz. Buradan kaçıyoruz adam geldiğinde. Space ile de eşyaları tutuyoruz. Tabii en önemli özellik de Q'ya basıp listemizi açmak. Şimdi tableti almıyor. DVD player şu herhalde. Evet bu. Bunu da almıyor. Ne manyak iş ya bu. Şurada para var. Evet, parayı aldık. Hızlı olmamız lazım yoksa oy oy. Yüzüğümüzü de aldık. Aldık aldık aldık. Şuralarda para. Şuradan şöyle bir açalım bakalım. Dolapları da açabiliyoruz. Güzel bir özellik bence. Bence güzel, bence güzel. Bisiklet şuradaydı bildiğime göre. Ah! Ne oldu? Korktum. Bisikleti aldı adam ya. Müthiş. Şuralarda bir şey var mı acaba? Acep. Acep. Ay, korktum ya. Ayıdan korktum. Vazo. Tipe albüm. Aa, şu anahtar. Ofis anahtarı bu mu? Bunu alamıyoruz. Ha, bu radyoyu da alamıyoruz. Radyo. Aa, laptop vardı, evet. Oy, çok güzel gidiyorum. Ben kendimi şu an çok sevdim ya. Aç kapıyı. Aç. O para. Adamlar banyoya para koymuş. Çok adamlar ne zengin adamlar ya. Bu nasıl zengin? PlayStation 3 var. <laughs> Kapat.
Bu ne? Kulaklık. Dolaplar açılıyor mu? Açılıyor. Yani giysi alabiliriz. Ah! Ah, ne oluyor? Korktum, korktum, korktum. Başıma gelmeyecek mi? Gelmesin lütfen. Kasa. Ah! 68 18. Aklınızda tutun. 68 18. Şu yatak odasında şey var. Aa, para. Para para. Şurada kasa var. Evet, kasa 68 18 değil mi? 68 18 tabi yazmıyor bu öküz. Aa, yazsana. 68 18 ve aç. Ya hayır, 60 66 18 mıydı? 66 18 aç. Hay, aa, açıldı. Açıldı vallahi. Of of of, zengin olduk. Zengin olduk. Ah, araba sesi geldi. Evet, evin sahibi geldi. Söyleyemedim. Evin sahibi geldi. Bizi öldürecek. Ah, sticker albüm. Oy. Şu anda çok bir mutlu oldum ya, biliyor musunuz? Evin sahibi geldi. Korkum, korku, korku. Evin sahibi, aa. Evet, kapıyı açmak üzere. Kapıyı açıyor mu? Korkma. Aha. Aha, evin sahibi. Vurma, vurma, bak o kadar para aldım, bak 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 bak, vurma. Git, gelme lütfen. Lütfen, ben seni çok seviyorum ama. Lütfen bak, gelme. Ben seni çok seviyorum. Ben sana ne yaptım ki? Ben sana bir şey yapmadım. Vaze. Vaze ne ya? Vaze. Vazo mu ki? Vazeyi bulamadım ben. Evet, çok güzel. Of, zengin olduk. Çok güzel, çok güzel. Adam gelmeden ben bir şeyler söylemek istiyorum. Video bölüm, aa, aşağı uçtu. Aa, geçmiş olsun. Ah, geldi. Geldi, git git gelme, git gelme, git gelme, git gelme, kapıyı kapat, git gelme, çık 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 çık. Beni korkutma. Beni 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 beni. Kaçıyorum adamdan, kaçıyorum. Video seri olmayacak, bölümlü olmayacak yani. Şey seri olacak. Ne seri? Tadımlık. Tadımlık olacak. Tadımlık seri olacak. Biliyorsunuz ki tadımlık diye serimiz var. Böyle bir bölümlük videoları paylaşacağız. Bunun gibi oyunları böyle devamlı olmayan.
Bir de nostalji serisi yapacağız. Nostalji serisinde eski oyunlardan oynayacağız. Call of Duty 1'den başlayacağım ben. Nereye kadar gidersem artık bilmiyorum. Fatih de GTA San Andreas çekmeyi düşünüyor. Ay, açtım içine. Fatih de GTA San Andreas çekecekmiş. GTA San Andreas gerçekten izlenen bir oyun ve güzel bir oyun gerçekten. Başka diyeceğim bir şey yok. Bir kovalamaca daha yapmak istiyorum ben. Kovalamaca, kovalamaca. Aha, yani yüzü yok adam. Yüzü yok, öleceğim. Evet, kaçtım. Yeah, kaçtım. Of. 3 38 bin. Müthiş para. Kendimi alkışlıyorum. Müthiş para. Kaç defa oynadım, bu kadar para yapamadım ben ya. Ne müthiş adamım ya. Süper adamım ya. Bu arada adam size vurdukça öldürebiliyor sizi. Ona dikkat edin derim. Size de tavsiye ederim oyunu. Çok güzel bir oyun. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.